Üç tane futbolcu ismi. Quaresma, Alex, Belbuana.
Üç tane de Allahu Teala'nın ismi şeriflerinden say.
Üç tane Allahu Teala'nın ismi şeriflerinden. Aklıma gelmiyor abi. <laughs> Tak, dondum kaldım şu an.
Sebep?
Veya sürekli yani dinden uzak kaldığımızdan dolayı birazcık. Çok şey yapmadığımızdan dolayı, açıp okumadığımızdan dolayı dinden çok uzaklaştık şu sıralar. O yüzden yani.
Burak Yılmaz var, Arda var, Cenk var bunlar. Hazreti Muhammed, ondan sonra Hazreti Musa, efendime söyleyeyim Hazreti Adem Aleyhisselam.
Reis, Allahu Teala'nın ismi şeriflerinden dedim. Allah'ın ismi şeriflerinden.
Ya biliyorum da unuttum yani öyle.
Unuttun mu?
Hı.
Alex de Souza, Van Hooijdonk, Tuncay Şanlı.
Reis, Allahu Teala'nın doksan dokuz ismi şerifi var. Üç tane de ondan sayar mısın?
Taha, kız olur mu?
Allahu Teala'nın ismi şerifleri dedim.
Yok, en güzelini seçmeye çalışıyorum da.
Bir tane söyle reis.
Taha dedim.
Samet bildiğim, Muhammed bir ismi daha var bildiğim. Diğerlerini bilmiyorum.
Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Bir ismi daha vardır doksan dokuzun içinde.
Allahu Teala'nın say reis.
Bilmiyorum işte.
Vallahi bilmiyorum ya.
Üç tane futbolcu ismi say.
Ronaldo, Arda Turan, e, Tanju Çolak.
Futbolcuların isimlerini saydın. Allahu Teala'nın bizi yaratanın ismini sayamadın. Neden?
Çünkü neden? Heyecan var. Allah Teala çok severiz.
Heyecan var.
Sabri Sarıoğlu, Wesley Sneijder, Lukas Podolski. <laughs> Ya Şafi ya e, Hal bilmiyorum.
Kopya verdi arkadaş.
Ya e, ya Şafi ya Baki <laughs> ya ya Kar.
Messi, Ronaldo, Neymar.
Radamel Falcao, Martin Linnes, Fernando Muslera.
Eden Hazard, Edinson Cavani, Angel Di Maria.
Reis, Allahu Teala'nın doksan dokuz ismi şerifi var. Üç tane sayar mısın?
Vallahi benim o konuda bilgim yok.
Ben sayarım ya, bir saniye. Heyecan yapmasam sayacağım da. El Cabbar, El Müteali, El Sabr'dı galiba. Es Semiyo var.
Oha, onlar
Duymakla ilgili falan işte şey Esmaül Hüsna'dan bahsediyoruz değil mi?
Evet. Evet baba.
Vallahi ben de bilmiyorum abi. Öğrendim de unuttum.
Üç tane futbolcu ismi sayar mısın?
Burak Yılmaz, Adem Ljajic, yere sana bir de N'Koudou diyeyim.
Kanka dur. Bitmedi. Bir bak oraya, bir el salla. Reis, Allahu Teala'nın ismi şeriflerinden üç tane sayar mısın?
Hazreti Ali, Hazreti Muhammed, Hazreti Ömer.
Allahu Teala'nın ismi şerifi dedim reis.
Vallahi hiç.
Er-Rahman, El-Kadir var ya onlar.
Er-Rahman, El-Kadir.
Hiç aklına gelmiyor mu bir tane?
Aklıma gelmiyor. Çok okuyorum ama hiç aklıma gelmedi.
Okuyorsun. Reis bir düşün şu an. Bir tane istiyorum senden be. İşin de var biliyorum.
İşim var da çok acil işim var ama.
Tamam kanka. Görüşürüz. Bir şey söyle kameraya.
Görüşmek üzere.
Tamam baba, görüşürüz.
Ne, hangi kanalda bu?
Ahsen.
Ahsen.
Allahu Teala'nın üç tane ismini sayar mısın?
Çocuk saydı, sen say.
Beşiktaşlıyım ben.
Tamam abi.
Beşiktaş'tan karizma, kalecimiz Alman, Atiba'yı sayarım.
Allah-u Teala'nın doksan dokuz ismi şerifi var.
Evet.
Onlardan üç tane sayar mısın abi?
Sayamam.
Yok mu hiç?
Yok.
Bir tane çıkar belki.
Hristiyanım çünkü. Hiç gerek yok, boş ver.
Michael Jordan, LeBron James, Kobe Bryant.
Üç tane de Allah-u Teala'nın ismi şeriflerinden say.
Aziz, ya Cabbar, ya Kerim.
Üç tane futbolcu sayar mısın?
Sayarım.
Say kanka.
Türk mü olsun yabancı mı?
Karışık, istediğin gibi.
Dybala, Cristiano Ronaldo, Messi.
Üç tane de ismi şeriflerden say.
Hüda var. Hüda var. Başka abi vallahi aklıma gelmedi.
Joker hakkını kullan reis.
E, selam var.
Evet.
Senin olan mı?
Aynen.
Maşallah başlasın.
Başka kanka?
Bir dakika abi aklıma gelmiyor ya.
Joker'i verdik reis. Ne verelim bu sefer sana? Bir kapat gözlerini reis.
Kapattım da aklıma gelmiyor şu an.
Gelmedi mi reis? Bir el salla. Nereye?
Kameraya.
Tamam babacığım, görüşürüz.
Eyvallah abi. Allah'a emanet.
Hadi kolay gelsin. Üç tane futbolcu ismi sayar mısın?
Hacı Alex, Ümit Karan.
Allah-u Teala'nın ismi şerifleri var. Üç tane de ondan say baba.
Evet, sıkıntı.
Biliyoruz aslında. Er-Rahman.
Er-Rahman, Er-Rahim. Allah abi şu an
Bir tane daha aklına gelsin reis. Yok mu? Çıkmaz mı bankadan?
çıkar abi.
Bir düşün. Bir joker vereyim sana.
Joker abi.
Bak oradan veriyor sana reis.
Bir daha ver. Küçük reis.
Bir daha ver. Ver.
Ağız dolu. <laughs>
Futbolla alakam yok valla.
Üç tane Allah-u Teala'nın ismi şeriflerinden say. Onunla da mı alakan yok?
Olmaz mı reis?
Bak tüyo aldın. Hadi reis, tüyo aldın.
El Kuddüs, El Selam, El Melik.
Arda Turan, Emre Belözoğlu, Selçuk İnan.
Üç tane de Allah-u Teala'nın ismi şeriflerinden say.
Çok güzel. Bakın biliyorum ama aklım durdu.
Bir kapat gözlerini kanka. Kapat. Şu an camiyi düşün.
Ee, Allah.
Mekke'yi düşün. Evet.
Allah. Ee, neydi? Bir dakika abi. Bir dakika.
Joker.
Yok. Bir de gelecek bir dakika bekle.
Joker hakkını kullan.
Ya. Ya. Ya şarkısını biliyordum da.
Evet, evet.
Bir dakika.
Evet.
Olacak. Ya Habib ya Allah ya.
Joker'i kullan reis. Bir tane versin sen.
Ya Kerim.
Çok güzel.
Ya Allah ya El Kuddüs.
Evet.
El El Kibir.
Ee, ya Kebir, ya Allah.
Üç tane saydın.
Ya biliyorum da işte birden bu gelince.
Mesut Özil, Merih Demiral, Arda Turan.
Üç tane de Allah-u Teala'nın ismi şeriflerinden.
Ya Rabbi, burada tosladık biraz, evet. Aslında doksan dokuz tane Er-Rah- Er-Rahman, Rahim, Er-Rahman-ı Rahim.
Er. Üç tane futbolcu ismi sayar mısın?
Üç tane. İslam Slimani, Allah Yar, Quaresma diyeyim abi, Beşiktaşlıyım.
Üç tane de Allah-u Teala'nın ismi şeriflerinden say.
Abi Allah'ın ismi şerif. Abi Allah bir tane ne üç?
Yok, ismi şerifleri.
Ha, ismi şerefi abi.
doksan dokuz ismi şerifi var ya.
doksan dokuz. Kim vardı? Yani var ama doksan dokuz bir. Abi ben bir tane biliyorum.
Bak o tüyo veriyor reis.
Ne veriyor? Ne? El Kudüs diyor, El Selam diyor. Bir de Kerim var daha. Kerim. Üç tane.
Allah razı olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Teşekkür ediyorum. Bir el salla.
Abi buradan selam söyleyebiliyor muyuz?
Söyle kanka.
Abi buradan Göktürk kardeşime, Koray kardeşime bak hepsine selam söylüyorum. Deniz de var. O biraz ama haysiyetsiz bir abi.
Neden?
O biraz şeref, çok din, dinsiz bir insan abi.
Öyle deme ya. Ayıp olur.
Ama vallahi dinsiz bak, ayıp mayıp değil.
Tamam.
Bizi yanlış yola sokuyor.
Ne diyor?
Ya diyor böyle olmaz diyor. Ne bu diyor, çelişiyor diyor. Bak o, o onu bunu özellikle izletin, atın.
Hangi takımlısın?
Galatasaraylı.
Diyorsun.
He. Aynen. Söz
Üç tane futbolcu ismi sayar mısın?
sayarım.
Say baba.
Re- Recep Beşiktaş'tan.
Recep. Diyorsun.
Se- He. Fener'den Semih. Galatasaray'dan Tanju.
Neden karışık yaptın baba ortaya?
He?
Ortaya niye karışık yaptın?
Kendi takımımı tutuyorum.
Diyorsun.
Ha.
Baba Allah-u Teala'nın ismi şerifleri var biliyorsun.
Biliyor.
doksan dokuz tane.
Evet.
Onlardan bir tane sayar mısın?
Bismillahirrahmanirrahim.
İsmi şerif dedim.
İsmi Şerif. Ee, unuttum aklıma gelirse söyleyen. Unuttum bayağı amca.
Bir düşün bakalım baba.
Baba düşündüm de. Dur.
Yok mu? Bir silkele kendini.
Var da. Silkeledim de yalnız unuttum amcam ya.
Şöyle bir yap.
Yaptım.
Bir daha yap baba.
Bir daha yaptım baba. <laughs> Ya, ya getiremedim ya dur ya.
Geldi mi?
Ee, İsmi Şerif Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Abdest var mı reis?
Var var var.
Sağlamız yani.
Sağlamız.
Cuma'dan geldik.
Tamam.
Elhamdülillah. Bir daha salla kendini baba.
Elhamdülillah çok şükür Müslümanız. Salladım baba.
Yok mu?
Dur baba ya getiremedim be.
Ne çıkacak baba ya?
Dur.
Allah Allah.
Dur o. Gâle Allah beyli Muhammed. Dinim din İslam, kitabım Kur'an. Oradan.
Elhamdülillah. Devam baba. Çok düşündün ya.
Biri Elham mı? Biri Elham herhalde.
El.
Elham. E, elhamdülillah ya Rabbi çok şükür.
El. Allah-u Teala'nın ismi şeriflerini biliyor musun?
Hayır.
Hiç mi? Bir tane bile bilmiyor musun?
Hayır.
Allah Allah. Esmaül Hüsna var.
Allah Ermenik.
Efendim?
Öyle.
Evet, bir tane saydın. Başka?
O kadar.
O kadar mı? Sen hangi takımlısın?
Galatasaray.
Üç tane futbolcu ismi sayar mısın?
Muslera. Futbolu çok iyi, karakteri de iyi.
Pekala, Allah-u Teala'nın doksan dokuz ismi şerifi var. Bir tane sayar mısın?
Sayamam herhalde.
Düşün ya, çok kolay aslında. El Rezzak, El Kadir, tüyo veriyorum. Aklına gelsin.
Vallahi gelmiyor.
Bir düşün, tüyo al abiden. Tüyo ver reis.
Yok vallahi gelmiyor.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Seni sıfır puanla uğurluyorum.
El Muhtazar, El Müslim aklıma gelmiyor.
Gelmiyor mu reis?
Yok, gelmiyor.
Kapat gözlerini reis.
Ya yok, kapatmaya gerek yok.
Tamam,
biliyorum da biliyorum da yani aklıma gelmiyor.
Abi üç tane futbolcu ismi sayar mısın?
Ben futbolu pek takip etmiyorum, takım da tutmuyorum.
Tutmuyorsun.
Ama e, eskilerden sayabilirim. Tan Tanju Çolak, Emre Belözoğlu, Brezilya maçında gol atan Adanalı neydi?
abi. Bilmiyorum ki abi.
Vallahi ben de bilmiyorum. Bu kadar futbolla alakalıyım.
Abi Allah-u Teala'nın ismi şerifleri var.
Evet.
İsmi şeriflerinden üç tane sayar mısın abi?
Tabii ki. E, Hu, Hay, Celal, e, Cemali Celali sıfatları var. Kudret sıfatı, Kadir, irade sıfatı Mürit, Mümin gibi.
Üç tane futbolcu ismi sayar mısın?
Eski futbolculardan biliyorum ben. Fanat, Fanatik değilim ben.
Fark etmez. Say.
Hakan Şükür.
Ya tam adamını saydın ya.
Hagi, ne yapalım? Hagi. Ya aklımızda kalanları söyleyeyim. Hagi. Yani bir de kalecisi Simovic. Aykut var Fenerbahçe. Yani takım olaraktan farkı diyor mu?
Diyorsun. Fark etmez. Reis, Allah Teala'nın ismi şerifleri var.
Evet.
Üç tane say bakalım.
Ya Cebilallah, Habilallah. Ya Habil, ya Habilallah ya şimdi heyecanlandırıyor insan.
Emre Belözoğlu, Alex, bir de Van Persie.
Allah Teala'nın üç tane ismi şerifini sayar mısın?
Er-Rahman, Er-Rahim, El-Mütekebbir.
Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mü'min, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cabbar, El-Mütekebbir, El-Halik, El-Bari, El-Musavvir, El-Kahhar, El-Vehhab, Er-Razak, El-Semi, El-Basir diye e, yani gidiyor paşam.
E, Rahim var, Rahman var.
Messi, Neymar, Ronaldo.
Hemen saydın kanka.
Yani.
Reis, üç tane de Allah Teala'nın ismi şeriflerinden say.
Er-Rahman, Er-Rahim, bir de e, Kerim.
Kadir, Rahman, Rahim.
Allah Teala'nın ismi şeriflerinden birisi El Melik, El Kuddüs, El Selam, El Fatih. Çok isimleri var. Şu anda aklımda fazlası gelmiyor.
Er-Rahman, Er-Rahim, El Melik, El Kuddüs, El Cabbar, El Melik, El Halık, Halk, El Metin.
Reis, üç tane futbolcu sayar mısın?
Eskilerden Tanju, Hakan Şükür. Ee, ondan sonra...
ya onu sayma be abi. O adam değil reis.
Değil mi? Niye abi?
Hakan Şükür.
Ha, tamam abi, anladım. Anladım abi. Ondan sonra Rıdvan olur abi. Şeytan Rıdvan abi.
Tamam, Evet.
Evet.
Reis.
Şifo Mehmet.
Üç tane de Allah-u Teala'nın ismi şeriflerinden say reis.
İsimlerinden. Ee, abime söyleyeyim Rahman, Rahim, Gafur.